Elhamdülillah, salatu vesselamu ala Resulillah. Şimdi grup kurmuşlar. İşte günlük 1000 tane tevhid, 500 salavat okunacak diyorlar. Siz de ayrılmak istediğinizde hakkımızı helal etmiyoruz diyorlar. Hangi haklarını helal etmiyorlarmış? Sittin sene etmesinler yani. Allah'tan korksunlar. Şimdi zikir mutlak ve mukayyet olarak ikiye ayrılır. Bütün ibadetlerde bu ayrım vardır. Namazda olsun, oruçta olsun veyahut diğer ibadetlerde. Zikir, konumuz zikir. O halde mukayyet zikir sayısı belli olarak gelen, mesela namazda 33 Subhanallah, 33 Elhamdülillah, 33 Allahu Ekber, 100.sü La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir gelmesi gibi. Ya da her namazın arkasında Ayetel Kürsi'nin gelmesi gibi, ya da sabah zikirlerinde İhlas, Felak, Nas üçer defa bir Ayetel Kürsi gelmesi gibi, ya da sabah akşam zikirlerinde sabah 100 defa Subhanallah, 100 defa Elhamdülillah, 100 defa Allahu Ekber, akşamleyin aynı şekilde yüzer defa var. Yine sabah 100 defa La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir demek gibi. Bunların sayısı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam tarafından verilmiş, onun sünnetiyle mevcut. Peki sen daha fazla La ilahe illallah vahdehu la şerike leh demek istiyorsun. Ya da daha fazla Subhanallah ya da Elhamdülillah ya da Allahu Ekber demek istiyorsun. Sen bu yüzü sayarsın, sonrasını saymaksızın yaparsın. Buna da mutlak zikir denir. Yani akşama kadar binlerce defa la ilahe illallah demende bir sakınca yok. Saymaksızın. Sayılı olanı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sayılı olarak verdiğini sayılı yaparsın. Çalışırken, iş yaparken, ev işi veya başka işler, dilin Allah'ı zikirle ıslak kalsın diyor Aleyhisselatü Vesselam. Zikir edersin. Ama kimse size çıkıp diyemez ki şu kadar yapacaksın. 500 tane, 1000 tane. Hiçbir rivayette 500 veya 1000 tevhid veya salavat getirmekle ilgili bir tane rivayet bize gösteremezler. Allah'tan korksunlar. Söyleyin bana, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu dini bilmiyor muydu? Eksik mi bırakmıştı? İmam Malik rahimahullah diyor ki men ahdese bid'aten, kim bir bid'at uydurursa, za'ame Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ennehu khâne li risaleti. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı risalet görevine ihanet etmekle suçlamıştır. Yani sen görevini yapmadın ey Muhammed, haşa Aleyhisselatü Vesselam. Eksik biliyordun ya da bize öğretmedin. Bak biz daha iyi kafamız çalışıyor. Din tevkifidir. Din insanların fikirlerine, insanların akıllarına kalan bir şey değil ki insanların orada kafalarına göre davranacakları bir özgürlük alanları yok. Din şeriata uymaktır. Allah'ın emirlerine, şeriat kıldığına uymaktır. Aleyhisselatü Vesselam'dan, Allah ve Resulünden almaktır. Salavat da böyledir. Mutlak ve mukayyet. Mesela mescide girerken Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme gfir, Allahümme ftah li ebvâbe rahmetik. Bakın besmele çekiyorsun, salatu selam getiriyorsun. Ey Rabbim bana rahmetinin kapılarını aç. Çıkarken yine Bismillah, tevekkeltu Allah, tevekkeltu alallah, pardon, tevekkeltu kısmı yok. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme gfirli zunubi ve ftah li ebvâbe fadlık. Çıkışta yine salavat getiriyorsun. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Cuma günü bana çokça salavat getirin. Bu çokça demedi ki 50 defa, 100 defa. Dolayısıyla bunlar sanki kendilerine vahiy iniyormuş gibi bu şekilde uydurmaları, bu şekilde sayı belirlemeleri veya grup kurmaları ben de size tavsiye ediyorum. Çokça tevhid edin, çokça tesbih edin, çokça tahmid edin, çokça tekbir edin. Bunları ben de çokça salavat getirin. Ancak çokça diyebilirim. Ve bu konuda sizden alacaklıymış gibi hakkımı helal etmem şu kadar sayı. Bu nedir? Bunlar kimin diniyle oynuyorlar? Yok şuraya şunu yapıyoruz, Fetih Suresini okuyun. Şöyle hastam var, Fatiha Suresini okuyun. Şöyle ölüm var, Yasin okuyun. Bunlar bu dini aslından çıkartıp kendi yozlaştırdıkları, kendi anlayışlarını din edindiler. Allah Subhanahu ve Teala buyuruyor ki hâtu burhânekum in kuntum sâdıkîn. Doğru sözlüyseniz bana delilinizi getirin. Dolayısıyla Allah'a ve Resulüne iftira etmek, böyle heybeden, işkembeden konuşmak. Bakın bu konuya da yaklaşımımız az önceki yüzü suyu hürmetine meselesine yaklaşımımız gibidir. Bu konuda elimizde burhan olur, delil olur. Çünkü sahabe dönemi bizim için modeldir, rol modeldir. Onlar neyi din olarak yaptılarsa onu din olarak yaparız. Neyi din olarak yapmadılarsa onu da din olarak yapmayız. Şimdi Allah bize namazı farz kılmış. Evet. Şimdi biz diyebilir miyiz ki secdeleri 4 yapalım? Haydi öğlen ve ikindi akşam namazlarını da camide sünnetlerini de cemaatle kılalım. Cemaat faziletlidir diyebilir miyiz? Kafamızdan din çıkartabilir miyiz? Daha fazla 2 değil 4 secde yapalım, bu daha hayırlıdır mı diyeceğiz? Ya da ya bir iki vakit daha namaz ekleyelim. Zaten geceler uzun, araya bir tane öyle mi diyeceğiz yani? Yoksa Resulullah Aleyhisselatü Vesselam gecesini nasıl geçiriyorsa öyle mi geçireceğiz? Onu mu örnek alacağız? Her konuda örnek olduğu gibi لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Muhakkak ki sizin için Resulullah'ta güzel örnekler vardır. Ahzab suresi 21. ayette. Bununla beraber Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabı hayırda bizi geçmiş kimselerdi.
İddia edebilir miyiz biz onlardan daha hayırlıyız? Ya da bizim üstadımız, bizim grubumuz, bizim anlayışımız, bizim cemaatimiz onlardan daha hayırlıdır diyebilir miyiz? Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki hayran nasi karni thummellezine yelunehum thummellezine yelunehum. İnsanların en hayırlısı benim zamanımda yaşayanlar, sonra onlardan sonra gelenler, sonra onlar. Yani ashab tabi'in, atba'at tabi'in. Bunlar hayırda bizim önümüzdeler. Onlar İslam'ı kavramada, anlamada bizim önümüzdeler. Onlar bizzat Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın talebeleriydi. Hiçbiri bu sizin söylediğiniz şeyleri yapmadı. Yani 1000, 500 böyle sayı vererek o birine emir ve komut vererek bunları yapmadı. Biz onlardan daha hayırlı olduğumuzu iddia etmiyorsak o halde haddimizi bileceğiz. Allah ve Resulünün önüne geçmeyeceğiz. Dolayısıyla bu konuda bir de bir video atacağım. İnşallah ondan da faydalanırsınız. Hâzâ vallahu alem ve sallallahu ve barik ala nebina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.